Dur dur. <laughs> Ya aman ya. Ya ayrıl ya. Sokarım ya, ben Age of History oynuyorum. Aman koyarım şimdi. Stumble Guys'ını da sokarım. Sana da girerim. Çıkarım, işlerim. Bölerim. Hepinize selam canlarım, ballarım, tatlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinleyim. Evet, ne yapıyoruz? Stumble Guys'ta bir şeyler yapıyoruz abi. Enerjimiz yerinde, sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Var ama yok gibi diyelim işte. Oyunun sesi çok fazla geliyor bana. Alo! Sanki çarkı felek, çarkı felek diyorum. Şey indiriyorum, şeker patlatıyorum anasını satayım. Neyse, kameramın açısı nasıl bilmiyorum. Hemen şuradan bir ayarlama yapalım. Yanlış yaptık. Ah şöyle tamam. Bu ne lan? Git lan, benimki daha iyi. Hemen oynaya bastık. Canlarım, evet harbiden neredeyse bir aydır video çekmiyorum. Yani düzenli olarak her gün video atmaya çalışıyordum. Haberiniz vardır zaten, izleyenler biliyor. Şimdi ilk video Stumble Guys'tan başlamak istedim. Ondan sonra zaten Age of History'de daha önceden verdiğim... Bir dakika. Oyun sesi bana o kadar çok geliyor ki. O kadar çok geliyor ki böyle şey yaptı. Deli etti beni. Birazcık. İnternet mi sıkıntılı yoksa oyunda mı bir problem var? Ananı bilmiyorum. Abi neler neler oldu. Harbiden böyle yani her şey üst üste geldi acı. Şimdi gidelim, hoplayalım, zıplayalım bir. Dur lan. Lale devri. Lan gitsene oğlum. Salak. Hadi lan oradan. Köpek. Oğlum sen niye o kadar hızlı gidiyorsun? Amına daldım. Seni şerefsiz seni. Dur lan. Lan ne yapıyorsun? Amına koyayım. Salak. Neyse seni gözüme kestirdim ben. Bir dahaki el göreceğim ya beni. Şerefsiz seni. Niye öyle oldu, takıldı? Neyse. Abi benim borçlar falan aldı başını gitti, tamam mı? Baktım bu iş kurtarmıyor. <laughs> Mesai de kurtarmıyor. <coughs> Akşamları kuryelik yapıyorum abi. Neyse, vakit bulamıyordum. <clears throat> Çok da istiyordum. Yani özledim yani sizi. Harbiden özledim yani. En sonunda yani bugün başlamaya karar aldım. Dedim iş şeydir. Dedim zevklerimizin, hayalimizin peşinden koşalım dedim. Her zaman olmayacak bir şey. Yani sevdiğimden abi, bir şey kazandığımdan değil. Bıraktım işi anasını satayım dedim. Başlayacağım bugün yani düzenli olarak. Bundan sonra da işte şöyle bir şey olacak. Bunu mesela bugün bir 6 tane falan video çekmeye çalışacağım. Bundan sonraki günlerde nasıl olacak? Pazartesi günü mesela akşam geleceğim. 7'ye kadar bir video çekeceğim. Ertesi gün sabah kalkacağım. Aynen. Sabah kalkacağım. Editini yapacağım. Akşam geleceğim. Video çekeceğim. Öteki sabah edit yapacağım. Yani böyle böyle gidecek yani. Bu zaten önümüzdeki haftanın videolarını çekeceğim bugün. Editleyeceğim, yükleyeceğim. Ondan sonraki haftaya yarından başlayacağım yani. Bir hafta önden gitmiş olacağım ben. Anneannenin bıyıkları mı var? Hop buradan zıpladık acı. Hop hoppa tamam. Geçen de burada birazcık sıkıntı yaşamıştık. Ananı. Oğlum der demez mi ya? Der demez de olmaz be kardeşim. Ne oldu lan? Balyoz. Ha şerefsiz. Seni şerefsiz seni.
Nasıl patlattım ama şerefsizi? Ya ipne. Geçen elde geçmiş diye bizi. Neyse. Nerede kalmıştım ben? Ne anlatıyordum ya? Ne anlatıyordum lan harbi ben? Ha işte bir hafta önceden gideceğiz abi. Bu şekilde olmuyor. Özledim lan. Şaka maka özledim sizi yani. Sizinle konuşmayı özledim. Sizlerle dertleşmeyi falan. Harbi özledim yani. Bir tane canım benim yazmıştı. Abi neredesin? Niye video atmıyorsun falan. Haftaya geleceğim dedim. <laughs> Bir hafta geçti üstünden. Belki 2 hafta geçmiş bile olabilir. Geldim. Sakin ol. Bu arada teşekkür ederim. Sadece sen şey yaptın. Sordun yani. Ya başlarım ya. Her zaman iş iş mi ya? Birazcık da kendimize vakit ayıralım anasını satayım. İnternet bu arada çok kötü ve ben bu oyundan nefret ediyorum ya. Abi burada birinci olamıyoruz biz. Hay ananı avradını. Hadi abi. Bu oyunu kazanmamız lazım acı. Ne geliyor? Dikenli bir şey gelecek kesin. Ananı sikeyim. Dur dur. <laughs> Ya aman ya. Ya ayrıl ya. Anasını satacağım şimdi ya. Ya abi bir kere değdiğinde mahvoluyor ya. Bir kere değiyorsun, ölüyorsun, anasını satayım ya. Neyse bir tur daha atalım ya. Allah kahretmesin ya. Niye böyle oldu? Neden böyle oldu? Abi ya vallahi sinirlendim ya. Dur şu koltuğun kenarının vidası gevşemişti. Burası gevşememiş. Galiba burası gevşemiş. Aynen. Aa! Sıkılmıyor lan. Ya ananı satayım. Var ya bunda da hiç beğenmediğimiz şeyler geldi hep. Hemen şuradan geçelim ya. Öyle salak gibi kalırsın. <laughs> Ha ya kardeş gördün mü? Şimdi buradan şey geliyor. Ben buradan atladım. Tamam. Buradan geçtik. Buradan bir tane de ananı şaka şaka geçtim. Hemen şöyle abi. Hemen şuradan zıpladık. Hah geçtik geçtik. Buradan da geçtik. Tamam. Ah, ananı sikeyim. Başa atma. Başa atma. Heh tamam. <laughs> Birinciyim hadi bakayım. Ha bak burada her şey daha komik oluyor. <laughs> Hadi bakalım nasıl yapacaksınız. <laughs> Amına koyayım oraya. Ulan adam oraya. Oğlum var ya bala göte yaptın ha. Samimi söylüyorum bala göte yaptın. Dur başkasına bakalım ya. Hadi. <laughs> <laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs> İpneye bak yanlışlıkla geçti amına koyayım. <laughs> Hadi.
Helal lan. Oğlum oradan niye zıplıyorsun? <laughs> Oğlum bunlar var ya şanslı ha. Vallahi şanslılar lan. Ulan ne vallahi adamlarsınız amına. Hadi nasıl geçeceğiniz bakayım. Geçti mi lan o? Lan dur, hep düşenleri denk getiriyoruz. Heh. Hadi yavrum. Geçti. Bitirdi. İnşallah sesim iyidir. Hiç kontrol etmedim yani. Hiç bakmadım. Ayarlama falan yapmadım. İnşallah iyidir. Şöyle ışığı kendime doğru çevirsem bana ne olur? Ne kadar? Birazcık gözlerde sıkıntı yapıyor ama bence bir problem olmaz diye düşünüyorum. Evet neyse abi. Neresi? Ya ananı satayım, ben bu kaydırağı da sevmiyorum ya. Yani denk geldi mi var ya, hepsi üst üste denk geliyor. Ananı satayım. Heh tamam. Geçtim geçtim. Hoppa. Hadi yavrum kay. Git lan. Öl geber. Na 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 na. Evet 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 evet. Yarışmacı player 7 8 9 bilmem ne Optimus. <laughs> Optimus. <laughs> Amına Optimus ne lan? Yok Optimus Prime anasını satayım. Amına <laughs> Aman koyayım, dur dur, hepsine çarptık. Lan! <laughs> Sikeyim belanı. Ananı sikeyim. Oh var ya, bala göte geçtik ha. <laughs> Vallahi bala göte geçtik. <coughs> Allah cezanızı vermesin ya. Ya oğlum salak mısınız lan? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Oğlum gelmeyen bir şey ya. Lan geçemiyorum buradan. Vallahi geçemiyorum ya. Buraya bir şey çözüm bulmak lazım ya. Ya nasıl yapacağız abi ya? Oğlum bunu nasıl yapacağız lan harbi? <laughs> Oğlum çok korkutucu ya. Oğlum gidin lan. Bu sefer ben kazanmak istiyorum. Hadi gidin. Gidin ananızı avradınızı şimdi. Amına. Oğlum gitsenize. Hay babanı sikeyim ya. Ya saçmalığa bakar mısın ya? Tur sona ermiş. Anana girsin. Tövbe estağfurullah ya.
Sokarım ya, ben Age of History oynuyorum. Aman koyarım şimdi. Stumble Guys'ını da sokarım. Sana da girerim. Çıkarım, işlerim. Bölerim. Var şu görevleri alayım. Al al. Görev al lan. Alsana oğlum. Hı. Hatta ne yapacağım ben? Çok farklı bir şey yapacağım şu anda. Bu kadardı. Bu Stumble Guys'ı bu kadar yapalım. Hatta bunu editleyeyim, bunu direkt atayım. Bir League of Legends deneyelim bakalım. Eskileri bir yad edelim yavrularım. Sizleri seviyorum. Artık geri dönmüş bulunmaktayım. Bay bay, selametle, güzellikle kalın. Sizleri seviyorum ve bunu her zaman bildiğinizi umuyorum. Bay bay.